Mersin Milletvekili Sayın Aytuğ Atıcı.
Sağlık Bakanlığı'nın anayasal görevi nedir? Yurttaşlarımızın sağlığını korumak. Korunamadığı durumlarda ise onları tedavi etmek. Peki devlet bu görevini nasıl yapacak? Topladığı vergilerle yapacak doğal olarak. Vatandaşlarımız namuslarıyla, şerefleriyle vergilerini ödüyorlar mı? Hem kazanırken ödüyorlar hem de tüketirken ödüyorlar. Yani duble vergi ödüyorlar. Peki alın teriyle kazanılan bu vergiler usulüne uygun bir şekilde harcanıyor mu? Elbette ki hayır. Birileri cebini doldurmakla meşgul, kimileri haram parayla umreye gidiyor, kimileri çikolataların altına yüz binlerce dolar saklıyor, kimileri iş adamlarının önüne yatıyor, kimileri parayla ruhsat veriyor. Büyük patron da evdeki paraları sıfırlamaya çalışıyor. Diğer taraftan da asgari ücretten vergi alınıyor, parasını ödeyemeyenlerin kışın bile elektriği kesiliyor. Diyor ki Emniyet Genel Müdürlüğü, sağlık alanı Türkiye'de en çok yolsuzluk yapılan alanların başında geliyor. Yani sağlıkta bile yolsuzluk almış başını gidiyor. Hadi yol yaparsınız, çalarsınız, yolda çukur olur. Ama sağlıkta eğer yolsuzluk yapar, çalarsanız insanlar ölürler. İşte bu on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk haftasında bu gerçekleri görmeden Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini değerlendirmek doğru değil. iki bin on dört bütçesi bana çok geldi diyor hükümet sağlık açısından ve diyor bu payı azaltıyorum. Peki vatandaş için bunun anlamı ne? Vatandaş için anlamı şu. Diyor ki sen tedavini, hastane faturanı, ilacını, protezini, ortezini kendi cebinden karşılayacaksın. İşte bu resim bize her şeyi anlatıyor değerli arkadaşım. Bakın hacı amcam felçli hastasını el arabasıyla taşıyor. Buyurun. Daha dünkü gazetelerde çıkan bir haber. Sağlık Bakanlığı kendisine ayrılan bütçeden koruyucu sağlık hizmetlerini, yani biz hastalanmayalım diye ayırdığı para sadece seksen milyon, yirmi milyarın seksen milyonunu sadece ayırıyor. Sadaka gibi, dalga geçer gibi. Maliye Bakanı çıkıyor bütçe konuşmasında diyor ki iki bin on beşte seksen nokta dokuz milyar para ayıracağım. Bir hesap ediyoruz, bakıyoruz ki bunun yüzde doksan nokta dördü zaten sağlık primlerinden harcanıyor. Yani devletin bütçesinden sağlığa bir kuruş para ayrılmıyor. Yüzde doksandan fazlasını sağlık primi olarak benden kesiyor. Dönüyor bir de katkı payı, katılım payı, bilmem ne payı diye benden tekrar para alıyor ve benim sağlığım üzerinden bu bakanlık Kar ediyor değerli arkadaşlarım. Bu gerçeği mutlaka görmeniz lazım. Diyorsunuz ki bebek ölüm hızını altmış dokuz yıldır ilk defa ben arttırdım diyorsunuz Sayın Bakan. İlk defa ben arttırdım. Binde yedi nokta dörtten iki bin iki yılın, iki bin on iki yılında binde yedi nokta sekize yükselttim. Yani geçen yıl altı yüz bebek fazladan öldü diyorsunuz. Burada öyle yazıyor. Ben söylemiyorum. Kitabınız söylüyor. Yine bu kitapta diyorsunuz ki anne ölüm hızını altmış dokuz yıldır ilk defa arttırma şerefi bize nasip oldu diyorsunuz. Yine aynı kitapta diyorsunuz ki kızamık sıfırlanmaya başlanmıştı. yedi binlerin üzerine çıktı vaka sayısı. Yurt dışından filan geldiğini sakın söylemeyin. Onun rakamları burada çok daha fazla. Eğer aşıyı yapabilseydiniz bu çocukların hiçbirisi kızamık olmayacaktı. Peki gelelim cepten harcamalara. TÜİK rakamları yine benim rakamlarım değil. Diyor ki iki bin ikide elli altı lira cepten sağlığa harcama, iki bin on ikide yüz elli yedi lira. Hadi dolar bazına bakalım. Orada ne olmuş? Tam iki nokta üç kat arttırmışsınız. Vatandaşın cebinden sağlığa harcadığı parayı otuz yedi dolardan seksen yedi dolara çıkarmışsınız. Peki sağlık çalışanları ne durumda acaba? Eğitimi, istihdamı bu bütçede hiç yok. Tıp fakültelerinin eğitim odaklı olmaktan çıkarıldığı, kar odaklı haline getirildiğini bu bütçede yine itiraf ediyorsunuz. Özel hastanelere öğretim üyelerini muhtaç ettiğinizi buradan itiraf ediyorsunuz. Daha dün yirmi bin doktor yürüdü bu ülkede. yirmi bin doktor size neyi anlattı? Bunu iyice düşünmemiz lazım diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Atıcı.